Merhabalar sevgili boğa burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, Güneş, Ay ve yükselen burcu boğa olan arkadaşım. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört haftası için şu an karşınızdayım, huzurunuzdayım değerli dostlarım. İnşallah sizler de videonuzu açmışsınızdır, benim kanalımdasınızdır sevgili dostlar. Ben sizin adınıza niyetlenip kapattım ve siz değerli dostlarım için yorumlayacağım. Ben hazırım. Eğer şu an siz de niyetinizi tuttuysanız dileğinizin en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle de fincanı siz değerli arkadaşlarım için, değerli dostlarım için, şu an beni izleyen sevgili Boğa burcu için yorumlayacağım. Evet, siz de görün lütfen. Dilerseniz bu videoyu sonuna kadar izleyerek, katıl butonundan kanalıma destek olarak, beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Çevrenizle paylaşabilirsiniz de videolarımı, beni çok mutlu edersiniz. Ben her hafta sizler için bu videoları çekmeye devam edeceğim. Eğer e, videolarımla ilgili düşünceleriniz, fikirleriniz varsa bunları da yazarsanız yorumlar alanında çok memnun olurum. Sizlerin fikirleri çok kıymetli benim için. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Her gün horoskop astroloji kahvem at gmail nokta com'da e-mail adresim. Buradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili boğalar, böyle bakımını üstlendiğiniz birileri mi var, biri mi var? Böyle onlar o sorumluluklar altında ezilmiş gibisin. Bu sorumluluklar artık seni çok fazla bu hafta zorlayabilir ya da her şey böyle üst üste gelebilir. Biraz zorlanabilirsin. Çünkü böyle zor zamanlarda hep çevrene yardıma koşmuşsun. Bu senin doğuştan bir yeteneğinmiş gibi insanların duygularını anlıyorsun. Diğer insanlara göre daha önce algıladığın ve sezgilediğin için de bir şeylere önceden atılmışsın. Ee, diğer çevrendeki kişilerin yardımını fazla görememişsin. Bu bakımını üstlendiğiniz kişi kimse, sevdiğiniz bir kişi ve yanından ayrılmıyorsunuz. Hep onunla birliktesiniz. Ama bu hafta biraz böyle kendinize zaman mı ayırmak isteyeceksiniz? Böyle kendinizi mi şımartmak isteyeceksiniz? Aynadaki yansımana bakıyorsun ve aynadaki yüzün gülümsüyor sevgili Boğa burcu. Bir teklif mi bekliyorsun?
Ya da teklif mi edeceksin? Ama çok korkularım var bu kişiyle ilgili. Yani bu duygusal hayatına çok önem verdiğim bir kişi ya da teklif edeceksiniz bu hafta. Böyle de bir şey olabilir. Korkularınızı yeneceksiniz. İnşallah olumlu olacak ama e, bu kişinin hayatında ya bir kişi var, iyice araştırın derim sevgili Boğa burcu. Ya bu kişi evli ya nişanlı ya da sözlü de olabilir. Bir yüzük var çünkü bu beyefendinin parmağında ya da hanımefendinin parmağında. Yani iyice araştırın bu teklifi götürmeden önce. Hayal kırıklığına uğramamak için, sonuçta üzülmemek için. Zaten ailevi bir mesele. Ee, bu anneniz, babanız mı, çocuklarınız mı, eşiniz mi? Kimlerle ilgili şu an sorun yaşıyorsun sevgili Boğa burcu? Artık her şey daha net olacak sizin için. Bir kişinin de böyle mevkisiyle ilgili, özellikle kariyeriyle ilgili güzel bir imza atacak, güzel bir anlaşma yapacak. Bu imzayı attıktan sonra hayatı değişebilir bu kişinin. Belki sizsiniz, bilmiyorum. Bir evin içerisinde beraber yaşıyorsunuz. Yaşadıklarınız diğer kişileri de etkileyecek bu durum ama. Belki de evlisiniz. Eşinizin ailesiyle ilgili bir imza olayınız var. Belki bir miras meselesi de olabilir. Tatlıya bağlanacak. Çok fazla fedakarlık yapılmış çünkü. Bu konuyla ilgili güzel bir anlaşma var. Huzur da sağlanıyor aslında sonrasında. Bir ev meselesi var sevgili Boğa burcu. Oturduğunuz ev mi? Ya da bu belki de belki de kiracısınız sevgili Boğa burcu. Anlaşamıyorsunuz belki oturduğunuz ev sahibinizle. Anlaşacaksınız inşallah. Yani bu ev meselesi artık çözülecek. Belki miras paylaşımlı bir evde olabilir. Akrabalarınızla sorunlu bir evde olabilir. Bununla ilgili anlaşacaksınız. Yeni bir umut var sizin için. Bakın iskambil kağıtları çıkmış. Bu sizin bu hafta bir şeyleri bekle, bekliyorsunuz. Bir şeyler bekliyorsunuz. Bu beklediğinize değecek diyor aslında. Mali bir kazanç var aslında ama bu mali kazancı e, beklediğiniz parayı belki aldığınız zaman da bir başlangıcın göstergesi. Bir de bebek isteği çok fazla bu hafta. Şu an belki evliliğinizde mutsuz musunuz sevgili Boğa burcu? Bu bebeği kurtarıcı olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir düşünceye takılı kalabilirsiniz.
Çocuğunuz var mı? Yani bırakın kendi hayallerini gerçekleştirsin. Sevgili Boğa burcu. Çok fazla kısıtlamışsınız evlatlarınızı, sınırlandırmışsınız. Hep gözleriniz üzerinde. Lütfen onlara özgürlük verin. Bakın özgürlük verdiğiniz zaman ne kadar başarılı olacaklar. Çünkü kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyor bu çocuklar. Birisi de zaten bir başarısı var. Elinde bir kupa var. Bu başarısını siz o özgürlüğünü verdikten sonra kazanıyor. Kendine güvenecek bir sorumluluk almak isteği var. O sorumluluğu ona verirseniz o başarıyı da kazanacak. Kendine daha çok güvenecek. Bu hafta durup iç sesinize odaklansanız, kendi kendinize kalsanız asla yanlış kararlar almayacaksınız. Eğer evliliğinizde gerçekten bir problem yaşıyorsanız da, bir boşanma sürecindeseniz ya da bir davanız varsa bununla ilgili de bir destek alacaksınız. Bir avukattan mı destek alacaksınız ya da bilmiyorum aileden bir kişi mi size yardımcı olacak bu boşanma süreci içerisinde hızlandırmak adına. Size ait olan bir para var zaten. Bunu beklediğiniz bir dava da var. Neyle ilgili? Tazminat mı? Nafaka mı? O davadan gelen para zaten inşallah bu hafta bu sonuçlanıyor bu dava. Para size geliyor. Eğer yalnızsanız da bu kişi ya aileden yakınınız mı ya da ailenizi mi, yakınlarınızı mı tanıştıracak size? Güzel bir ilişki başlayacak. Güzel bir beraberlik başlayacak. Çok yakınınızda bu kişi. Belki de tanıyorsunuz şu an. Birileriyle görüşmüşsünüz. Bu sizin yaptığınız işle ilgili mi? Okuyorsanız, öğrenciyseniz okulunuzla mı ilgili? Ya da bir yakınızdan yardım mı istediniz, görüşme mi yaptınız? Ama ailenizle ilgili. Sadece kendinizi ilgilendirmiyor. Ailenizle ilgili bir konu, bir problemi çözeceksiniz bu kişi sayesinde. Bir dönüş yapıyor size. Olumlu dönecek. Karşılıksız kalmayacak. Zamanında da siz o kişiye yardımda bulunmuşsunuz.
Bu hafta kimliği böyle belirsiz olan kişiler var. Ya da şu an böyle mesajlar mı alıyorsunuz, mektup mu, telefon mu alıyorsunuz? Böyle takıntı haline getirmiş ama birden fazla kişi var. Bu kişilere lütfen cevap vermeyin sevgili Boğa burcu. Dönüş yapmayın. Başınız ağrımasın. Ya da bu hafta böyle bir durum yoksa böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sizi rahatsız eden kişilerle. Yurt dışında yaşayan bir aileniz var, akrabalarınız var. Onlarla mı görüşemiyorsunuz? Onlarla görüşeceksiniz. Bir görüşme, bir bağlantı kurulacak. Çok uzaktılar sizden. Çok özlemişsiniz. Onlar ya da siz bağlantıya geçeceksiniz. Bu hafta lütfen zihninizden asla kötü bir şey geçirmeyin sevgili Boğa burcu. Tek bir noktaya odaklanmayın. Çünkü çevrenizle ilgili bazı sıkıntılarınız var. Ya kötü arkadaşlar, kötü bir çevre, sizi yanlış yönlendiren insanlar var. O yüzden dikkatli olun. O kişilerin sizin etkilemesine izin vermeyin. Negatif insanlar var çevrenizde. Önemsiz şeylerde zaman kaybediyorsunuz. Zamanınızı iyi değerlendirmeniz gereken bir hafta. Önemsiz kişiler ya da önemsiz detaylarda kaybolma zaman kaybını da getiriyor. Tehlikeli bir düşmanınız var. Bu kişiyle bir ya ortaksınız ya da beraber iş yapıyor gibisiniz. Birlikte hareket ediyorsunuz ama bu hafta lütfen bu kişiyle ilgili gözünüzü dört açın. Yanlışlar yapıyor, arkanızdan iş çeviriyor. Çok zeki bir beyefendi ya da hanımefendi. Ama kendi ayağına, kendi ayağına sıkıyor evet bu kişi. Yalanı bir silah gibi kullanan bir kişi zaten. Kendi ayağını sıkacak. Yani sizin arkanızdan böyle dedikodu mu yapıyor, iftira mı atıyor? Yani işleriniz onun yüzünden aslında aksaklığa uğruyor. Ya ticaretle uğraşıyor olabilirsiniz belki de.
Ya da ortaksınız, birlikte çalışıyorsunuz. Birlikte çalışma arkadaşınız olabilir. Bir projeyi birlikte yönetiyor da olabilirsiniz. Ama kendi ayağını sıkacak. Ama uzun zamandır sizinle uğraşıyormuş sevgili Boğa burcu. Yani işlerinizde bir aksilik yaşadıysanız, kayıplar yaşadıysanız, beyefendi galiba bu. Bir erkek sevgili Boğa burcu. K harfi var isminde ya da soy isminde. Kendini bir şeylere kapatmış gibisin. Bir borç mu verdin sevgili Boğa burcu? Alamadın, kimseye söyleyemedin mi? Özellikle bununla ilgili. Bir sözleşme mi imzaladın, bir imza mı, kefil mi oldun? Kendini kapatmışsın, dilin çok yanmış. Ve kimseyle paylaşmamışsın ve kaygılar çok fazla artmış. Paylaşman gerekiyor bu konuyu hafiflemek için. Çalışma hayatına atılmak isteyen birisi çıkmış. Çalışmayı çok isteyen ve ailesinin tepkisini alan bir kişi. Aile onay verecek inşallah bu yapmak istediğiniz işe sevgili Boğa. Evet, beğendiniz mi efendim? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Çevrenizde paylaşmayı unutmayın sevgili dostlarım. Evet, hazırsanız kartınız gelsin. Kupa dokuzlusu diyor ki dileğiniz gerçekleşiyor. Tuttuğunuz dileğiniz gerçekleşiyor ve bu hafta yönünüzü kendinize dönüyorsunuz. Kaygıları geride bırakıyorsunuz. Kendiniz için bir şeyler yapacaksınız bu hafta. Kendi mutluluğunuz ve kendi başarınız için, belki de kendi sağlığınız için ya da duygusal olarak yaşadığınız bir ilişkiyle ilgili de olabilir. Kendinizi düşüneceksiniz. Engelleri kolayca aşacağınızı söylüyor aslında bu kart. Lütfen kendinize odaklanın. Kendinizi sevin sevgili boğalar. Yaşam enerjiniz, yaşam, yaşam sevinciniz bu hafta çok iyi olacak ve kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Özellikle sağlığınızla ilgili de çok olumlu gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.